Arkadaşlar size sapırsız meyveleri okuyacağım. Meyveler bir şarkıyı söylemeye başlamış. Çileklerin adına çilekler çok güzeldi. Karpuz demiş ki bu nasıl bir şarkıymış? Hadi en başını yine okuyun demiş. Çileklerin sevgisi. Karpuz sabah olunca hadi bir oyun oynayalım demiş. Oyun oynarmışlar. Karpuz çilek olmuş. Çilek de karpuz olup bir ad uydurmuşlar. Çilek ve karpuz oynamışlar ve sonra meyveleri toplamadılar, topluyorlarmış. Yukarıdan meyve toplamışlar, aşağıdan ne yere dökülen meyveleri. Sonra sağlık doktor demiş ki çok sağlıksız, sağlıklısınız. Hepsi mutlu olmuş ve eve geri dönmüş. Ve mikroplar çıkmış. Birisi kızgın olmuş. Birisi mutsuz olmuş. Ve arkadaşlarını göremedi diye birisi çok üzülmüştü. Üzüldü, üzüldü ve üzüldü. Ve bütün karpuzları kavanoza ben sonra iki karpuzun aklına bir fikir gelmiş. Hadi bir şarkı söyleyelim mi demişler. Tamam tamam demiş. Şarkı söylemeye başlamışlar. Meyvelerin güzelliği çok güzeldi. Her şey güzel meyveler şarkı söyledikten sonra şarkı söyledikten sonra Bir kardeşlik gelmeye başlamış. Ve başladıktan sonra hepsi geri barışmışlar. Kavanoz kıra kırmış kavanozu camlarına ve kırınca hemen çıkmışlar. Ve sevgi dolu aile olmuşlar.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey. Arkadaşlar, bu meyvelerin adı yaramaz meyveler değil ama güzel bir kitaptır.
Teşekkür ederiz Aliye.